Kanalımıza hoşgeldiniz. Bu akşam bize misafir gelecek. Hem de yatıya. Değil mi Sare?
Evet anne.
Kim gelecek? Ahmet Eren.
Ama sabah gelecek.
Evet. Safa ile Taha gelecek değil mi?
Ee, anne, anne senin oyuncu
Arkadaşlar bugün bizim kuzenlerimiz burada yatacak. Birlikte çok eğlenceli aktiviteler düşünüyoruz şu anda. Hem de belgesel izliyoruz yanında.
Evet, belgesel izliyoruz.
anne senin oyuncu.
Birazdan Taha ile Safa bize gelecek.
Ben,
Sen kardeşini böyle kaldırma. Düşüreceksin, hem o senin için çok ağır.
Ee, doğru, aramızda beş kilo falan var.
ben de zaten ablam da beni kaldıramaz. Ben büyüdüm zaten, ablam beni kaldıramaz.
Yo, kaldırırım bir kere. Gel bakayım.
Kaldıramazsın. Bak.
Hayır çocuklar, durun, kaldırmayın birbirinizi.
Hayır, kaldıracağım seni.
Olmaz.
Kaldıracağım işte.
Ben seni kaldır. Ay ay.
Aa, Safa'yla Taha geldi. Hayır, ben açacağım. Ben. Ben açacağım, çekil.
Ben.
Hayır ben.
Ben.
Kavga etmeyin çocuklar.
Yaramaz.
Kavga etmeyin çocuklar. Ben açarım.
İn o zaman.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hoş buldum teyze.
Hoş buldum. Hoş buldum mu?
Sana da hoş buldum. Ah, Ahmet Eren.
Ben gelmeyeceğim. Ben gideceğim. İşe gideceğim.
Ne işi ya? Uyumaya geldik biz buraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sare. Oyun oynar mıyız beraber?
Oynarız tabii. Hadi odalarımıza çıkalım.
Tamam. Ha, görüşürüz. Ay, çantaları kalmıştı değil mi? Alayım. Hadi hayırlı akşamlar.
Dın dın.
Hadi çocuklar, siz oynamanıza bakın. Ben de çantalarınızı içeri koyayım.
Benim pompa.
Hadi gel Ata.
Ben bana
Gel oynayalım Ahmet Eren.
artık aslında doyacağım ben.
Uykun mu geldi? Ne çabuk geldi.
Uykum geldi işte, uyuyacağım. Ben burada uyuyacaktım.
E hani biz salonda uyuyacaktık beraber.
Evet. Bak.
İşte teyzem salonda yatak yapacak bize.
Kahve vereyim sana. Bir tane kahve vereyim. Sana.
Teşekkür ederim Ahmet. Benim kıyafetim giyindim ben. Bak seninle aynı hem de. Çocuklar ne oluyor? Bir şey yok abi. Ahmet Eren'in uykusu gelmiş.
Ahmet Eren, bak misafirler geldi. Şimdi oyun olur mu?
Uyuyorum. Ben kimin evindeyim?
Abimin kucağına ben geleceğim. O benim abim. Tamam çocuklar inin aşağıya hadi. Biz biraz oyun oynayacağız. Ses yapmayın.
Evet. Ses yapmayın. E, çocuk olacaksanız gelin.
Ha, çocuk oldu.
Sen bunu al. Sen de bunu al. Ben ne alayım Sare?
Em, sen şeyi al, şunu al. Bir dakika. Sen... Hayır!
Ama o kız rengiydi zaten. Ben onu istemiyorum.
O zaman kutudan bir şey seç.
Neyse biz burada oynayalım en iyisi. Bu şekilde.
Ya da küçükler kendi oyuncaklarıyla mı oynasa ya?
Oyununuza yarın sabah devam edersiniz. Hadi. Gelin. Yaptığım yataklarda uyuyun şimdi hep beraber. Olur mu?
Ben ablamla uyuyacağım.
Olur.
Ben ablamla uyuyacağım.
Tamam teyze.
Anne biliyor musun? En sevdiğim oyuncak çöpten aşağı düştü. Bir daha da almayı korkuyorum.
Tamam kızım, ben onu alır bir güzel yıkarım, temizlerim.
Tamam teyze. Tamam teyze.
Bunu da şöyle sereyim. Heh, tamamdır. Çocuklar yataklarınız hazır. Şimdi yatmaya hazırsınız.
Anne.
Efendim kızım?
Ömer benim yan... Pardon. Taha benim yanımda yatabilir mi?
Hepinize ayrı ayrı yataklar yaptım zaten.
Hayır, ben ablamın yanında.
Tamam oğlum, herkesin yatacağı yeri var. Şimdi herkes yatağını seçsin, bir güzel yatsın.
Ben şu ma pembeye.
Ben pembeye.
Heh, bu da benim yatağım herhalde. Ben de buna yatacağım. Aa, çok uykum gelmişti. Hemen uyuyacağım.
Ben de bu yeşili beğendim.
Ben size yatacağım.
Oğlum, neyi bulursan onu da yatacaksın. Sana da o kaldı.
Ama Ahmet Eren. Ahmet Eren zaten o şekerli senin çarşafındı. O senin en sevdiğin çarşaftı şekerli.
Bir dakika.
İyi geceler.
Gireyim.
İyi geceler kızım, iyi geceler oğlum, iyi geceler çocuklar. Ben gidiyorum.
İçemiyor.
Hayır oğlum uyumaya, sen de uyuyacaksın ya.
Ben neden koltukta oturuyorum?
Sen de yatacaksın oğlum şimdi. Hadi yat. Sare televizyonu kapat.
Bakıyorum.
Hadi gel bakayım ben sana böyle.
Ay.
Ay.
Ay. Ahmet. Osman niye ters uyuyor anne?
Uyumuş artık, onu değiştiremeyiz. Ben örtüsünü örterim. Hadi size iyi uykular. Işıkları kapatıyorum.
İyi geceler.
Hadi uyanın, kalkın.
Anne uyanmayacağım, uyuyacağım.
Sabah oldu. Kalk hadi Eren. Eren kalk. Kalkın.
Sen beni kaldır.
Tövbe estağfurullah. Neden bağırıyorsun Safa?
Sabah oldu ya, o yüzden Sare abla.
He doğru. Fark etmemişim, üzgünüm kızdığım için.
Bir şey değil, önemli değil. Niye bu kadar geç kalktın ya Eren?
Baksanıza abiniz hala horul horul uyuyor. Ömer, Ömer.
Ne oldu? Ne oldu ya? Niye beni uyandırdınız?
Taha, sabah oldu.
Ay, hala uykum var ya. Yatakları toplayalım. Ay.
Ay, şöyle de. Şöyle. Bu gece de yapacak mısınız?
Bilmem, annemlerin işi bittiyse yatabiliriz.
Hmm.
Ay uyanmışlar, görüyor musun? Ne çabuk uyanmışlar erkenden. Günaydın küçük çocuklar. Günaydın büyük çocuklar. Günaydın çocuklar. Günaydın teyze, amca.
Günaydın anne baba.
Günaydın.
Uyandım baba. Uyandım baba.
Evet.
Uyandım anne.
Günaydın oğlum. Günaydın oğlum.
Hadi ben size kahvaltı hazırlayayım da güzel güzel yiyelim, olur mu?
Anne.
Efendim kızım?
Bir aktivite yapalım.
Sabah sabah mı?
Evet. Biz size kahvaltı hazırlayalım.
Ya.
Siz oturun bekleyin, biz size hazırlayalım. Olmaz mı?
Sen ne diyorsun bu işe Taha? Olur. Biz de hazırlamayı biliyoruz tabii ya. Biz evde yumurta yapıyoruz, çay yapıyoruz, domates salatalık doğruyoruz. İyi, iyi madem. Biz oturalım da siz yapın bakalım. Ama iki büyük yapın, küçükler sadece sofrayı kur- kurmaya yardım etsin, tamam mı?
Bence onlar sadece izlesin. Çanak mı, ça- tabak çanak kırarlarsa.
Hmm, tamam, onlar o zaman odasında oynasın.
Hı? Hı? Anne.
Ne oldu?
Ben kasmak istiyorum.
Ama kesmek küçük çocuklara göre değil. Bıçaklar.
Tamam o zaman siz ta- tabağı, çatalı ve bardağı sofraya koyun.
Tamam. Hadi gidelim.
Ben kalmayacağım.
Yine mi Eren? Yine mi ya? Her şeye itiraz ediyorsun Eren. Aa,
Sen git Osman.
Allah aşkına Eren, sen de yani karar ver oğlum.
Osman sen git.
Ee, tamam giderim.
Ben sabah git. Ben de gideyim.
Çok güzel oldu ya sofra.
Evet, harika oldu ya. Ay çok güzel oldu ya. Çok acıktım. Bekle bekle, herkes gelsin. Ay ne güzel sofra hazırlamışsınız bizim için ya. Çok güzel. Elinize sağlık çocuklar.
Afiyet olsun.
Harikasınız. Çok güzel, yiyeceğim şimdi. Ay teşekkür ederim. Oo, siz bu kadar biliyor muydunuz ya? Hadi geçelim. Ay, nefis görünüyor. Hemen şundan bir alacağım. Ben de alayım. Ne oldu? Neye gülüyorsunuz öyle? Ay gülmeyin gülmeyin. Ay çok komiksiniz. Yemeğinizi yiyin.
Benim
Ama biz bunu yemeyeceğiz ki. Size al- hazırladık.
Olur mu öyle şey?
Çünkü bize içecek bile koymadık yani.
Ben şimdi size getiririm. Hadi kahvaltınızı yapın.
Evet, bu arada çay koymadık.
Ben yaptım, ben yaptım. Zaten ben siz kalmadan, kalkmadan önce çayı yapmıştım.
Ben de ben de buraya. Pony. Seni yerlerde arıyordum Pony.
Anne.
Aa, evet burada bak senin pudin. Al.
Ben neden bebek sandalyesine oturuyorum peki?
Oğlum bu bebek sandalyesi değil, sana kaç defa anlattım. Herkesinki aynı. Al.
Osman Mustafa neden bebek sandalyesine oturuyor?
Hayır oğlum, o da bebek sandalyesine oturmuyor. Ah seni komik çocuk seni. Hadi kahvaltınızı yapın. So- Sonra sizi havuza çıkaracağım.
Çıplak ayak.
Yuppi, yuppi, yuppi. O zaman hemen yemeğimizi yiyelim.
Oo, yaşasın. Hmm, ben de iyiyim. Hap şup şap. Evet, hazır mısınız şimdi havuza girmeye? Sıcaklığını kontrol ettim. Gayet iyi.
Yuppi, ben hemen atlıyorum anne.
Atlamak mı? Bence ben daha iyi atlarım. Bak. Şlaps.
Bana bak.
Şlaps. Ha, ben de geleceğim. Ben de geliyorum, ben de.
Sen kalmayacaksın.
Ay hava da çok şeymiş, güzelmiş ya. Sıcacık sıcacık suyu.
Ay çok eğleniyorum. Burası çok güzel.
Hadi çocuklar, akşam oldu. Akşama kadar havuzda oynadınız yeter.
Ay şunlara bineceğim. Evet.
Ben de bineceğim.
Sizin simitleriniz var.
Ben de bineceğim, ben de bineceğim. Hadi in.
Ben de bineceğim, ben de bineceğim.
Of, tamam sen de bin ya, tamam. Ah, ben çıkacağım artık, yoruldum.
Ben de.
Hadi üstümüzü değiştirelim. Çocuklar siz denin, akşam oldu zaten.
Tamam.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evimiz pislenmiş.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Robot geliyor buraya. Robot. Robot geliyor buraya.